Sosyal medya fenomeni genç şarkıcı Ece Ronay, Mehmet Ali Erbil beni taciz etti dedi. Ondan geldiğini iddia ettiği mesajları da yine sosyal medya hesabından ifşa etmişti Ece Ronay. Mehmet Ali Erbil ne demişti? Z kuşağının tuzağına düştüm diyerek iddiaları yalanlamıştı. Taraflar efendim konuyu yargıya taşırken dikkat çeken bir açıklamada Mehmet Ali Erbil'in kızı Yasmin'den geldi. Yasmin yaptığı açıklamayla Ece'yi fena kızdırdı. İzleyelim.
Kılıçlar çekildi, saflar belli oldu.
Tanımadığım insanlara prim vermek istemiyorum.
Mehmet Ali Erbil tarafından taciz edildiğini iddia eden Ece Ronay'la Yasmin Erbil nasıl birbirine girdi?
Ben de her zaman onun yanında olacağım.
Mehmet Ali Erbil hangi açıklamasıyla şoke etti?
Ece Hanım suç duyurusunda bulundu. Onunla ilgili ne söyleyeceksiniz?
Yer yerinden oynadı, karşılıklı davalar açıldı ama Mehmet Ali Erbil o günleri sildi attı. Hafta sonunda bir açılışa katılan ünlü şovmen taciz ettiği iddia edilen ve mahkemelik olduğu Ece Ronay'ı tanımadığını söyledi.
Efendim bir de e, Ece Hanım suç duyurusunda bulundu. Onunla ilgili ne söyleyeceksiniz?
Türkiye'nin haftalardır konuştuğu taciz iddiası hakkında Mehmet Ali Erbil'in kızı Yasmin Erbil de sonunda sessizliğini bozdu. Babası tanımıyorum dedi, Yasmin Erbil ise veryansın etti.
Sonuçta o benim babam ve hani o benim her zaman yanında yanımda olduğu gibi ben de her zaman onun yanında olacağım.
Mehmet Ali Erbil klibinde rol aldığı internet fenomeni Ece Ronay'ı taciz etmekle suçlanmış, ses kayıtları, fotoğraflar derken iş büyümüştü.
Ben şu an Mehmet Ali Erbil'in olduğu klibi kaldırtmak için özel bir çaba gösteriyorum.
Taciz iddiaları ayyuka çıktığında Mehmet Ali Erbil'in ailesinden ilk açıklama yapan isim Yasmin Erbil olmuş ve sosyal medyada yayınladığı mesajda sanmayın ki doğruları yanlışları görmüyorum. iki bin on sekizden bu yana babamı kaybetme korkusu yaşıyorum ve babam yirmi dört yaşında bir kızı olduğunun farkında demişti. Daha önce yazılı bir mesaj yayınlayan Yasmin Erbil ilk kez babasının adının karıştığı taciz iddiası ile ilgili konuştu. Ancak daha önce sosyal medyada yazdıklarından çok farklı bir açıklama yaptı.
Tanımadığım insanlara prim vermek istemiyorum. Sonuçta o benim babam ve hani o benim her zaman yanında yanımda olduğu gibi ben de her zaman onun yanında olacağım ve hiç tanımadığım TikTok denen bir şeyde ünlü olan bir insana prim vermeyeceğim.
Aslında Ece Ronay geçtiğimiz günlerde katıldığı bir programda barışma şartlarını net şekilde ortaya koymuştu.
Benim adımla Çocuk Esirgeme Kurumu'na bir kütüphane yaparsanız konuyu kapatıp hani uzlaşmaya gidebiliriz demiştim.
Ancak Yasmin Erbil'in sözleri fitili yeniden ateşledi. Ece Ronay'dan da yanıt gecikmedi. Sosyal medyada yaptığı açıklamayla Yasmin Erbil'e hedef alan Ece Ronay, hayattaki tek vasfı babasının kızı olmak olan biri için çok iddialı laflar bunlar. Ben ve babanın olayı olmasa çoğu insanın senin varlığından bile haberi yok ifadelerini kullandı.
Yasmin'in şu açıklamayı arkadaşlar kulaklığı alalım.
Hı?
Yaparken yaşadığı rahatsızlık yüzüne, sesine, kelimelerine o kadar yansıyor ki. Sonuçta o benim babam dedikten sonraki hiçbir cümlenin bir anlamı yok biliyor musun?
Cümleleri. Evet.
Gerçekten sonuçta onun babası.
Aslında
İnsan
babası bir şey söyleyemez ama Gülşen daha önce sosyal medyada yaptığı açıklama mikrofonların ve kameraların önünde yaptığı açıklamadan daha az rahatsız ediciydi. Çünkü şöyle bir şey söylemişti. Olay patlak verir vermez. Sanmayın ki doğruları yanlışları görmüyorum. Hepsini görüyorum. Bak bu daha makul bir açıklama. Çünkü o da neredeyse Ece Ronay'la aynı yaştalar. E, Allah korusun, e, evlerinden uzak etsin. E, Yasmin Erbil'in başına böyle bir şey gelse Mehmet Ali Erbil ya da annesi e, şeyin Yasmin'in annesi Nergis Kumbasar öyle tepkisiz sessiz kalmaz. Her anne baba gibi tepkilerini gösterirler. Ama şimdi görmüyorum, tanımıyorum, TikTok denen
ama biraz önce biraz önce söylediğim gibi gerçekten ben Yasmin'e de bir şey söyleyemiyorum.
yanlış.
Belki Ece bile o kadar sert bir yazı yazdığı için pişman da olmuştur. Biraz sonra o yazıyı da getireceğiz ekrana ama sonuçta o benim babam dedikten sonraki gerçekten hiçbir cümlenin önemi yok.
Evet.
Evet, sonuçta babası. Bir insan babasıyla ilgili ne söyleyebilir? Babasını nasıl eleştirebilir? Gerçekten öyle. Bir evladın anne babasını korumak, onu savunmak durumunda kalması kadar acı bir şey olabilir mi?
Gülşen tabii ki çok haklısın ama bulunduğu durum evet.
Çok zor bir durum aslında Yasmin'in içinde bulunduğu durum. Her, hep şu olur. Genelde anne babalar evlatlarını savunurlar. Her şekilde korurlar. Onlar onlara böyle kol kanat gererler ama burada durum çok başka bir durum yani.
Evet ama bir yerden sonra da düşünecek ki o da kendi yaşında yolun başında, üstelik birinin kızı e, yani annem ayrı şöhret babam ayrı şöhret diyerek yola çıkmamış. Çok zor şartlar altında. E şimdi burada söyleyemeyeceğimiz sıkıntılar içinde yola çıkmış bir yere gelmiş.
Tabii tabii.
Hani aşağılarsınız belki TikTok ek, ek, ek falan diye ama hani insan bir şeyi eleştirirken o benden daha zor şartlarda yola çıktı. Onu da koruyarak adım atayım. Yani şöyle diyebilirdi. O benim babam. Ben de çok fazla konuşmak istemiyorum. Yaşananları da görüyorum. Bitti. Ama karşı tarafı cimciklersen, aşağılarsan o da kendi sesini duyuracak.
Yani bence burada biraz e, hazırlıksız yakalanmış. Yani bir şeyleri, duygularını yazıya döktüğün zaman orada oynamalar yapabilirsin.
Evet.
Ama ama sana böyle mikrofon uzatıldığı zaman O anda gerçekten böyle ne söyleyeceğini bilemezsin, nasıl toparlayacağını bilemezsin.
Karşıdaki de genç kız Gülşen. Tabii.
Yasmin'inki biraz öyle olmuş. Evet, evet hazırlıksız yakalanmış.
Hazırlıksız yakalandı.
Keşke e, bu kadar ağır konuşup da karşı tarafa sataşmasaydı. Çünkü karşı taraftan da en az onun iki misli kadar ağır cümleler geldi. Ona da gireceğiz ama e, ona da gireceğiz ama Yasmin'in biraz önce söylediğimiz gibi hani diyor ya sonuçta o benim babam diyor ve ondan sonra hiçbir cümlenin önemi kalmıyor.
O zaten yaralı.
O kısmı bir daha bir izleyelim.
Onu söyleyip bıraksaydı daha iyiydi. Bana kalırsa yani.
Evet.
Bir açıklama yaptı.
Tanımadığım insanlara prim vermek istemiyorum. Sonuçta o benim babam ve hani o benim her zaman yanımda, yanımda olduğu gibi ben de her zaman onun yanında olacağım ve
O benim her zaman yanımda oldu. Ben de onun her zaman yanında
Evet.
hiç tanımadığım TikTok
olmak zorundayım.
Olacak tabii ki.
denen bir şeyde
Silip atamaz.
Yani şimdi bir evladın da bir olay karşısında tabii ki de objektif durabilenler vardır ama şimdi kız ne desin ki kameraların önünde sonuçta o benim babam diyor artık bundan sonra gerçek gerçekten ne söylerse söylesin boş.
Yani e, bu o benim babam diyecek ama ondan sonraki cümlelerini sarf ederken kendi yaşıtındaki birisini tükaka etmeyecek işte.
Hayır işte zaten orayı zaten diyorum ya sana hazırlıksız yakalandığı belli zaten.
Orası sinirlendirir. Evet, hazırlıksız ama ne kadar da hazırlıksız olsa kameralar kayıtta.
Tabii keşke sataşmasaydı da Ece'den bir araba laf yedi zaten.
Evet, çünkü Ece zaten yaralı.
Evet.
Yani bunun şeyini atmaya çalışıyor, bunun sıkıntısını atmaya çalışıyor ve e, susmaya da hiç niyeti yok. Biz de Ece buraya geldiğinde susma dedik, devam et dedik. Seyirciler öyle söyledi. Eh, daha dikkatli olması lazım. Ben açıkçası karşımda Ece Ronay gibi birisi olsa hani konuşmalarıma <laughs> daha çok dikkat ederim.
Ee, Ece'nin açıklamalarına da geçelim.
Çünkü sen bir laf ettin mi Ece üç lafla geriye dönüyor.
Ece diyor ki, Ece Ronay efendim Yasmin'e cevap verdi. Takipçi sayımın seni üçe katladığına mı yanayım? Tanınırlığımın senden fazla olmasına mı yanayım? Doğru mu? Evet, takipçi sayısı gerçekten Yasmin'in üç katı, belki daha bile fazla.
Doğru.
Tanınırlık kısmında da evet sosyal medya fenomeni olmuş bir isimden bahsediyoruz.
Kesinlikle.
Senin gibi hayattaki tek vasfı, bakın buralar çok ağır.
Evet.
Babasının kızı olmak bir insan, babasının kızı olmak olan bir insan için fazla iddialı sözler bunlar diyor. Sen TikTokçuyu tanımıyor ve ezmeye çalışıyor olabilirsin. Takıldığı yerin altını çiziyor. Ama baban salya sümük peşinden koşuyordu. O TikTokçunun demeye getiriyor. Baban TikTokçuların klibinde ne arıyordu? Babana soracaksın o zaman. Senin baban benle uğraşamadı. Bence sen hiç bulaşma. Saçma sapan röportajlarını da kendine sakla. Sen beni ezmeye zeka olarak müsait değilsin.
Dozu nasıl da artıyor değil mi eleştirilerin?
Daha da artacak bak. Bence Yasmin pişman olup susacak gibi geliyor.
Tabii bizim babamız ünlü olalım diye zorla dizlere sokmadı, paraya boğmadı. Yasmin'i biraz da yumuşak karnından vurmaya çalışıyor. Kendi emeğimle TikTok'tan ünlü oldum. Sen de babasının absürtlükleriyle ünlü oldun. Kapat çeneni, ben susmuşken sen hiç konuşma diyor Ece Ronay Yasmin'e.
İşte orada e, Yasmin e, TikTok mu nedir bir, bilemiyorum. Yani böyle bir surat ifadesinde sözcüklerine uyduruyor ya. E, ona bence çok takıldı. Sence de öyle. Çünkü sen TikTokçuyu tanımıyor ve ezmeye çalışıyor olabilirsin ama baban salya sümük peşimden koşuyordu diyor.
Şimdi Ece Ronay'a katıldığımız katılmadığımız yerler var.
Evet.
Öncelikle şunu söyleyelim. Evet, Yasmin'i biz anne babasıyla beraber tanıdık.
Babası.
Onlarla beraber hayatımıza girdi. Ama bu kız tek başına şu anda bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ee, diyeceksin ki belki Ececiğim o diziye de Yasak Elma'ya da babası sayesinde girmiştir. Hadi öyle olduğunu farz edelim. Bir kere babasının ricasıyla oynar. İki kere annesinin ricasıyla oynar. Ama üçüncü seferde de kamera önünde torpil o kadar zor bir şey ki.
Bakacağız.
O <laughs> Oy, oynayamıyorsan olmuyorsa olmuyor.
Yani Yasak Elma'da şimdi <laughs> bir şey söyleyeceğim Gülşen.
Ben Yasak Elma'da izledim, fena değildi.
Ha işte ben izlemedim.
İyi oyuncular arasında göze batmıyordu Yasmin.
E o zaman iyi. O zaman iyi ama
Yasmin. Yani dünyanın en güzel kadını ol. Yeteneğin yoksa, annen baban da dünyanın en şöhretli ismi olsun, senden hiçbir şey olmaz.
bir şey.
Bize bir yapımcının hikayesini zaman zaman anlatıyoruz. Türkiye güzeli seçildi.
Adam nasıl kurtulduğunu.
Yeşil gözlü dünyanın en güzel kadınlarından bir tanesi. Türkiye güzeli seçildi. Hemen akabinde de bir dizide başrolde yer aldı. O kadar oynayamıyordu ki, ağlama sahnelerinde öyle bir zorlanıyordu ki o dizi zaten kısa bir süre sonra final yapmak zorunda kaldı. O kızımız da, o kızımız da popüler bir isimle nikah masasına oturdu.
Sonra
Hatta evlendikten sonra da setlere geri dönüyor haberleri çıkınca hepimiz bir korktuk. Gerçekten setlere mi dönecek diye bir ürperdik.
ama en güzeli, ama en güzeli yapımcıyı aradığımızda ay yapımcı dedi ki aman aman olayı hiç değişmeyin unutun.
Yapımcıyı aradık. Aman sakın haber bile yapmayın, evde oturmaya, evinin kadını olmaya devam etsin dedi.
E dedik ki
Hiç unutmuyorum.
şöyle dedik, e daha sözleşme bitmedi, aman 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 ben sözleşmeyi hatırlamak bile istemiyorum. Kapattım, rafa kaldırdım ya da çöpe attım, tamam bitti <laughs> dedi. Anladık onlar.
Ama gerçekten dünya güzeli bir kız. O gözler yeşil, saçlar filan böyle öyle havalı bir kızdı.
Yok onlarla bilmiyor.
Ama olmayınca da olmuyor.
Ama şöyle de şöyle söyleyelim.
Kamera önünde torpil çok gitmiyor Müge.
Yasmin'in daha önceki işlerde yer alması için Mehmet Ali Erbil'in etrafa telefon açtığını biliyoruz yani.
E, et, diyorum ya sana, Yasak Elma dizisinde belki babası sayesinde, e başka bir projede belki annesinin ricasıyla yer alacak ama Çok çalışması gerekiyor gerçekten.
Yani yasak kanıtlarsa aynen. Şimdi Ece de, evet, Ece Ronay da birine karşılık vermeden önce, huu, üstüne gitmeden önce çok iyi araştırmasını yapıyor.
Boynuzun kulağa geçmesi gerekiyor.
Çok akıllı, çok zeki kız.
Evet tabii.
Ya işte Z kuşağı falan diyoruz ya.
Nereden vuracağını, nereden vuracağını gerçekten çok iyi biliyor.
Öyle bir dart tahtası var ve tam böyle on ikiden oku atıyor.
Z kuşağı efendim, hep söylüyoruz ama gerçekten lafı evirip çevirmiyor. Bam bam bam, ne düşünüyorsa onu söylüyor.
Yok. Evet.
Güçlü olmuş, ünlü olmuş, kimseden de korkmuyor, korkmasınlar da zaten.